Volkan'ın Sedat'a kurduğu tuzağı bu sefer Hikmet bozdu. Poyraz gibi elenmesine izin vermedi. Peki Volkan Sedat'a nasıl bir tuzak kurmuştu? Hikmet, asla inanmıyorum. Poyraz'a yapılanları Sedat abiye yapamazsınız diyerek neyi kastetti? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugüne kadarki en olaylı düelloların başında Poyraz'ın düellosu geliyor. Çünkü Volkan onun yanına giderek artık elenmek istediğini, daha fazla devam etmeyeceğini, Poyraz'ın da çok fazla saldırmayarak çok afaki bir farkla kendisini yenmesini istemediğini söyleyerek Poyraz'ı bayağı bir yumuşatmış ve ardından da tüm gücüyle oyuna saldırarak oyunu kazanmıştı. Hatta Batuhan Karacakaya fanları ne kadar kabul etmese de Poyraz elendikten hemen sonra düello biterken biz o kadar gizli planları boşa mı yaptık? Gizli toplantılarımız boşa çıkmadı çok şükür diye gülümsemişti. Yani Poyraz'ın elenmesi danışıklı dövüştü. İşte bu sefer de Volkan yine düello esnasında doğru düzgün bir şey yokken ah kafamı vurdum, sakatım, galiba oynayamayacağım, çok kötüyüm diyerek Sedat'ı yıpratma politikasını uygulayacaktı. Yani ben zaten çok sakatım, lütfen yenme beni, çok asabi oynama diyerek Sedat'ın belki moral motivasyonunu kıracak. Ondan sonra yine Poyraz'ı yaptığı gibi tüm gücüyle saldırarak Sedat'ı eleyecekti. Fakat Volkan kendini yere attığı saniye Hikmet, biz artık bunlara kanmıyoruz, ayağa kalk, doğruysa bile umurumuzda değil diyerek hemen olayı ekarte etti, savuşturdu ve Sedat'ı düelloya tekrardan hazırladı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Hikmet'in yaptığı doğru mu? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.